Bu yazdığım son satırlar sana. Artık ne ismim, ne şiirlerim, ne gölgem çıkmayacak karşına. Hiçbir şey, beni hatırlatan hiçbir iz kalmayacak. Ne günden, ne geceden. Bir yaş gibi siliyorum kendimi gözlerinden. Duymayacaksın artık ne ses ne nefes, ne şarkı ne sitem. Velhasıl hiçbir şey kalmayacak maziden. Bana ait ne varsa alıp, yaralı bir güvercin gibi, son bir çırpınışla uçucu amellerinden. Ne lodos fırtınalarım olacak artık seni rıhtımlara sürüyen, Ne de poyrazımda acı soğuğum kalacak iliklerine dek işleyen. Hüzünlü eylüllerimi, kasvetli şubatlarımı, kararsız mayıslarımı ve çorak ağustoslarımı alıp gidiyorum bu taşı toprağı, havası suyu sen olan şehirden. Sokak çocuklarının kocaman kara gözlerine bakıp da uzanan avuçlarını bıraktığın bozuk para misali. Verdiğin sevgiyi dağıt şimdi kime istersen. Derin bir nefes gibi içine çekip sonra bıraktığın ben vazgeçtim senden. Haydi şimdi git nereye istersen. Camlarda yol gözleyen, telaşlı bir anne gibi merak eden ve seni senden çok düşünen ben vazgeçtim senden. Gidiyorum. Bu havası suyu taşı toprağı sen olan şehirden Vazgeçtim senden Vazgeçtim senden